Gülün Hicreti. İşte Mekke, Ümmül Kura, şehirlerin annesi. İşte Kabe, evlerin, bir gül boy vermiş ortasında, şahıdır çiçeklerin. Bir Resul ki ümmidir, okumuş Hira Nur'da, bir Resul, tacıdır nebilerin, taşlar dile gelir, Ya Resulallah der, ayı ikiye böler, kördürler görmezler, zulüm durur mu? Durmaz, zalim uyur mu? Uyumaz, bir avuç incidir ashabı, bakmaya kıyılmaz. Bir devir ki devirlerin annesi, bir devir ki unutulmaz. Güneşle ayı iki yanına, dünyayı ayakları altına serseler de davasından dönmez. Taşlar atarlar bu sefer, oklar, mızraklar ve nice zorbalıklar, hepsi söylenmez. Tavrını bozmaz o nebi, dili bal, hali leyyin, halesine girenler başka istemez. Çiçekler sardıkça çevresini, dikenler de sarar. Sevgiyle nefret asla geçinmez. Ayetler iner gözyaşlarına, miraca yükselir sevinir sema. Rabbi onu terk etmez, dünya gurbet evidir. Zamansa hüzün yılı. Ağlayan ağlamaz sürekli, gülen sürekli gülmez. Karardıkça kararır gün, vurdukça vurur zulüm, örer ilmini kader. Sabrın dört duvarı alev, hüznün penceresi mermer, inmez su, çatlamaz tohum, gürlemeyince gökler. İnciler az daha dayanın bugün, inciler az daha sabır. Acının ardında güzellikler, gül gider, peşinde azgın dişler. Süreka sür koyunları, Süreka sür koyunları, fark etmesinler. Süreka sür, Sevr'in sultanlık günüdür.
Bir incecik ağla aldanır gözler. O gül der yoldaşına, üzülme, Allah kiminleyse o güler. Süreka sür, lakin silinmez gülden izler. Biri kovar, böyledir, biri kapar. Kim sahip çıkarsa onundur. O gül kokar, katar katar muhacir gider. Kucak kucak ensar bulur. Yesrib Medine olur, nur dolar gökler. Nazargâh-ı ilahi o hicretin meyvesi. Bir şehir ki muhacirin annesi, bir gül ki Medine'nin gülü diyecekler.